E, merhabalar. E, bu derste e, I K handle'ları göreceğiz. E, Skeleton'ın altında I K bölümünde I K handle ve I K spline handle'ları göreceğiz. E, neden çok önemli? Çünkü çok fazla kullanacağız. Bunsuz bir karakter e, riglenemez. E, karakter rigleme sadece joint e, kontrolleri atmaktan ibaret değil. O jointlerin nasıl davranacağını da e, görmek gerekiyor. Sadece joint atarsanız o joint kendi alanında bir yerlere gidebilir. Ama e, iki tane joint'i şöyle attığınızda işte şu hareketi yapamaz. Bu hareketi yapabilmesi için e, tabii ki handle'lar gerekiyor. Veya şu hareketi yapamaz. Bir joint'in yani böyle işte kırk beş derece diklenip ondan sonra ayağa kalkması e, jointleri koyduğunuz zaman yapabilecek işler değil. Yapabileceği işler değil. Öyle bir e, şey yok. Tanıtmadığın sürece onları da I K handle ve I K spline handle'a tanıtıyoruz. Şu gördüğünüz e, kahverengi ince uzun olanlar e, şey I K handle. F'ye basıyoruz. Burada gözüküyor zaten. S C dediğimiz single chain. Ee, bir de bunun e, kolda olanı var. E, o da rotate plane. Bunların hepsini göreceğiz. Karakter riglerken bunları çok kullanacağız. E, o yüzden riglemeden önce, karakter rigine başlamadan önce e, mutlaka bunlarla ilgili biraz bilgi vermem gerekiyor. E, aynı şekilde riglerken tekrar göstereceğim. E, bu sefer uygulamalı göstereceğim ama uygulamadan önce hep söylediğim gibi e, en kötü e, hem duymuş ve görmüş olursunuz. Karakteri riglerken e, yabancılık çekmezsiniz ve işiniz ezbere olmaz. E, mesela hmm, I K handle'lardan hemen bir joint atalım. Mesela joint'imiz e, şöyle bir joint olduğunu düşünün. I K handle atacağız. Evet. I K handle ne attık? Ee, single chain attık. E, single chain ile bu single chain olsun. Bir tane de E, rotate plane olsun. Zaten aradaki fark direkt şurada gözüküyor. Ee, bakın handle'ları seçiyorum. Birinde bir yön var. Diğerinde yok. Ee, halbuki ikisinin de efektörleri aynı yerde, pivotları. Yani end joint'te, yani son joint'in olduğu yerde. Ama neden böyle farklı? Çünkü Rotate Plane Solver, yani bu, e, bunun rotate'i yok aslında. <laughs> Yani adında rotate plane olmasına rağmen bunu rotate edemiyorsunuz. E, rotate edebilmeniz için e, tanıtmanız gerekiyor. Yani arkadaş sen bu tarafa bakıyorsun ama ben o tarafa dönmek istemiyorum. Ben bu tarafa dönmek istiyorum veya aşağı veya yukarı dönmek istiyorum diyorsunuz. Maya bunu tanıtmadan önce bilmiyor. Mutlaka tanıtmak gerekiyor ama e, I K e, single chain'ler öyle değil. Her tarafa gidebiliyor yani. Şey yapabiliyorsunuz. Yani ayakta olduğu gibi yani. Burada. Bunlar single chain. İki tane var. Bir tane burada var, bir tane burada var. Ee, nerede? Ha. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey göstereyim. Mesela genel olarak işte cartoon karakterlerde kol işte T pozda geliyorsa atıyorum. Bu biraz şey oldu. Hmm, şunu küçülteyim. Farz et ki dümdüz bir e, kol geldi T pozda. Dümdüz gelir genel T pozlar. E siz eğer kolu riglerken böyle riglerseniz eğer ve tabi buna kolda rotate plane solve atmamız gerekiyor. En baştaki joint'i seçiyorsun. Sonuncuyu seçiyorsun. O zaten atıyor. Şimdi yönü her zaman X ekseninde e, rotate plane solver'ın X ekseninde gösteriyor ama bu doğru değil. Yani bakın gördüğünüz üzere kol böyle kırılmamalı. Yani kol nasıl kırılmalı? Bu benim e, ikinci kursumda yaptığım bir rigti. E, ismi Mike. E, kolun kırıldığı zaman, geriye gittiği zaman değil mi? Arkaya gitmesi gerekiyor. Ama burada ne oluyor? Öne gidiyor. Çünkü neden? Çünkü Maya onu bilmiyor yani. O standart öne doğru e, eğmiş. Ama mesela şöyle bir şey yapsaydık.
Bunu silelim. E, deseydik ki ha, kol bu tarafa kırılacak. Yani bu tarafa dediğimiz ne oluyor? Şu. Şu yani. Yani geri gelirken bu tarafa kırılsın. Ee, yani geri geleceğim bu tarafa kırılacak ve bunu mesela e, set preferred angle dersek, yani e, prefer e, şey demek e, tercih, yani angle'da açı, e, açıyı bu açıyı tercih et kırılırken dediğimizi farz edelim. Tekrar geri gelsin. Şimdi mesela atalım. E, I K handle'ın rotate plane solver'ını gördüğünüz üzere yönü gösteriyor. Artık doğru. Ama tabii ki biz e, böyle yapmıyoruz. Bunu da kullanabiliriz. Ayrı mesele. Biz dirsek için bir tane yön gösterici koyuyoruz. O da nasıl bir şey? O da bu. Yön gösterici. İstediğimiz yere yönünü şey yapabiliriz. Bunda nasıl koyuyoruz? Ee, pole vector'la. Pole vector, constraint'de pole vector var. Bunun için işte ister controller atın. Şöyle buraya. İster locator atın. Hiç fark etmez. Locator'ı attık. Bu arada bunda şey var mı? I K handle yaptık mı? Yapmadık. Hemen yapayım bir daha. Ee, evet. E, locator'da seçip I K handle'ı seçtikten sonra constraint parent pole vector dediğiniz zaman bu artık ona bağlanıyor. Ee, artık normal bir kolumuz nasıl çalışması gerekiyorsa öyle çalışıyor. Ee, şeylere bakalım. I K Spline Handle'a bakalım bir de şuradaki. Spline dediğimiz işte e, spline bir S şeklinde e, oluşan bir eğri. Bunu nerede kullanıyoruz? Vücutta kullanıyoruz. Mesela atıyorum e, vücudumuz ya da şöyle göstereyim. I K Spline Handle daha çok e, birçok joint'in sıralı diziliminden sonra kullanılan ve onların birbirini takip etmesini sağlayan e, bir I K handle sistemi. Bu da farklı. Ee, hemen şeylere bakalım. Local rotation axis'leri tamam. Ee, I K Spline ayarlarına gelelim. Reset tool diyoruz. Reset tamam. Şimdi burada bazı ayarlar var. Bunlar önemli. Ama ayarları şu an reset default halini göstereceğim. Evet. Şimdi I K handle'lar, sade I K handle'lar yerine spline'ın şöyle bir özelliği var. Ee, attığı curve, bir curve atıyor içeri. O curve'ü takip ediyor. Ee, şeyler, joint'ler. Mesela curve'ün vertex'lerini falan seçersek, şurada bir vertex var, burada var. Seçelim. Onu takip ediyor. Ama tabii ki e, bunun güzel yanı nedir? E, güzel yanı şu. Curve'e, yani curve'ü manipüle edebiliyoruz. İstediğimiz şekilde manipüle edebiliyoruz. Onları göstereceğim. E, I K Spline Handle. Evet. Curve'ü işte rebuild, deep, ne bileyim beş. Şu an kaç tane var mesela curve'de? E, display NURBS C Vs. Yani dört tane var. Bunu rebuild yapalım. Birçok olur. Güzel. Böylelikle çok daha düzgün bir şekilde manipüle edebiliriz. Nasıl istersek. Hatta istersek, tabii ben curve, vertexleri seçiyorum ama bu vertexlere e, joint de atabiliriz. Cluster atabiliriz, joint atabiliriz. Yani istediğimiz şekilde yönetebiliriz. E, oldukça böylelikle e, vücudu istediğimiz şekle sokabiliriz yani. Veya şek-, şekile girmiş vücudu, işte modellenmiş bir vücudu e, kusursuz bir şekilde o vücudun bir yaratık olabilir belki. E, onu düzgün bir şekilde e, şey yapabiliriz. Manipüle edebiliriz yani jointleri. E, veya şöyle bir şey yapabiliriz. Display C V curves kapatalım.
Veya e, hemen şunu da göstereyim. Diyelim iki tane bunların bir başını bir de sonunu kontrol etmek istiyoruz. İkisini seçiyoruz jointlerin. Curve'ü seçiyoruz ve bind ediyoruz. Böylelikle bunları da kontrol edebiliyoruz. Yani istersek ortaya da koyabilirdik. Birçok şey yapabiliyoruz yani. Böylelikle karakterin gövdesi e, çok elastik oluyor. Burada da o sistem var. E, o sistem sayesinde e, her türlü şekle girebiliyor. Aynı şekilde kalçası da öyle. Bir de curve olmasının güzel bir yanı, yani e, tam bir curve şeklinde hareket ettiği için yani çok böyle e, kusursuz oluyor yani. Genelde zaten curve'ü çok fazla kullanıyoruz. Özellikle e, yüzde curve kullanıyoruz. İşte burada mesela dudaklarda da curve var. O yüzden çok düzgün bir şekilde, kusursuz bir şekilde bir C veya S alıyor. Gördüğünüz üzere. Yani daha kusursuz olamaz zaten. Ama bunu jointlerle yapamazsınız. Jointlerle böyle yani çok zor. O yüzden curve based sistemi kullanıyoruz. Aynı şekilde burada da aynı şey geçerli. Burada da curve'ler var. Birçok yerde e, bu tarz sistemleri kullanıyoruz. Sadece kol, bacakta ve gövdede değil yani. Yani kollarda da tabii e, curve sistemi var. Mümkün olduğunca e, işte cartoonsa eğer, ne bileyim elastik olmalı yani. Ekstra curve'ler var. E, bu I K Spline ile ilgili e, son bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu hemen silelim. E, farz edelim ki karakterimizin vücudu düz değil. Yani şurası E, kalçası olduğunu düşünürsek, işte dizi, ayak bileği, işte ayağın altı, ayağa ya daha doğrusu, sonra da parmak ucu. Bu önemli değil, buraya gerek yok. Ama bir buradan e, hips dediğimiz, yani işte kalça kısmından diyelim, belki vücudu bir şekil böyle gidiyor yani. Ee, mesela bizim şey nasıl? Bunun gibi mesela. Böyle geliyor yani. Öyle değil mi? Jointleri böyle koymak gerekiyor. Diyelim farz edin ki böyle koyduk. Bunu kaldırabiliriz. Bacağa ihtiyacımız yok. Yani e, tabii ki dümdüz bir hmm, şey de olabilir. E, bir eklem çizebilirsiniz yani. Sıkıntı değil. Bu da olabilir. E, curve de olabilir ama sonuçta her zaman dümdüz bir vücut şekli gelecek diye bir şey yok. O yüzden bunu göstermek istiyorum. Buradaki bir ayar var. Önemli bayağı. Şimdi ayarlarımızda Reset Tool dediğimizde bu Auto Simplify Curve ve Auto Parent Curve, Curve'ü işte otomatik parentliyor. Ha, bu arada şeye bakalım. Mutlaka joint böyle dizdiğiniz zaman local rotation axis'lere bakmanız lazım. Yoksa işte bunun gibi patlayabilirsiniz. Bunu mutlaka düzeltmemiz gerekiyor. Hepsinin aynı yönde olmalı. Yoksa işte öne doğru bend olacak. Olamıyor tabii ki, saçmalıyor. Yani yana doğru olacak bir şey bayağı bozuluyor. Bunu Orient Joint'ten düzeltebiliriz. Şu an hepsi aynı yönde. Bunun da aynı yönde olması için Orient to World dersiniz veya tekrar göstereyim. Hızlı yaptım galiba. Yani Orient Joint to World'ü seçerseniz bir öncekinin orientini alır, düzelir. Böyle de yapabilirsiniz. Şimdi yeri gelmişken gösteriyorum. E, veya orientleri sıfırlarsınız direkt. Sıfır dediniz mi? Onun şeyini bulur. Tamam, bunu düzelttik. Hemen sağ şeye geçiyoruz. Bunda nasıl geçiyoruz? Space bar, sol tuşa basıyoruz mouse'un.
Sağ ekrana geçiyoruz. Ee, ne yapıyorduk? Spline handle atacağız. Resetledik. Her şeyi tamam. En baştakini seçiyoruz ve sondakini bir kere tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere dikkat ettiyseniz bozuldu. Yani bu böyle değildi yani. Geri alayım. İşte böyleydi. E, tabii ki bu bozulmasını istemiyoruz. Yani demek ki bu ayarlar, otomatik ayarlar böyle bendy yani kıvrımlı şeyler için değil. Ama öte yandan hemen şuna bakalım. beş tane falan atsak. Ee, hemen hızlıca şuna bakalım. Tamam. Tabii ki düz olduğu için zaten tahmin edebiliyorsunuz. Niye bozulsun? Çünkü zaten düz. Hiçbir şey olmaz yani. Ama burada çok kötü bozuluyor ve jointler değer alıyor. Rotation değeri alıyor. Bu istediğimiz bir şey değil. Ee, onun dışında tabii geri almamız lazım. Çünkü onu sildiğimiz zaman e, değerleri öyle, öyle kalıyor. Onu atalım. E o zaman ne yapacağız? Peki bu değer, bu ayarlarda e, Auto Simplify Curve'ü e, kaldırıyoruz. Eğer düz ise kaldırmanıza gerek yok. Ayarlar gel buraya. Heh. Düz ise kaldırmanıza gerek yok. Böyle bir e, kıvrımlıysa e, kesinlikle kaldırıyoruz. E, Parent'ı otomatik parentlamasını istemiyoruz. Hiyerarşinin dışında kalmasını istiyoruz. Bunu tiki de kaldırıyoruz. Ve e, hiçbir şey bozulmadan gördüğünüz üzere jointler hiçbir değeri hiçbir değer almıyor. Ya bu özelliği göstermek istedim çünkü ileride kullanacağız. E, şimdi bir karakter rigleyeceğiz. Nasıl bir karakter rigleyeceğiz bilmiyorum. Karaktere bakacağız. Bir şekilde bir yerden bir karakter bulacağım. E, karşımıza düz çıkarsa onu kullanacağız. Çıkmazsa da bunu kullanacağız. E, bunu bilmenizi istedim. E, Bu derslik bu kadar. Genel olarak I K Handle ve I K Spline'ları anladığınızı düşünüyorum. Eğer tam olarak anlamadıysanız, kafanızda karıştıysa yine dediğim gibi karakter riglerken e, ve skin ettiğimiz için de e, şeyini göreceksiniz yani. Daha e, kafanıza yatacak şekilde görsel olarak göreceksiniz. Şu an bu anlattığım her ders aslında bir öncekinin sonra takibi değil. Yani e, dersleri karışık da izleyebilirsiniz. Ama mümkün olduğunca e, bir sırayla anlatmaya çalıştım. Belki aralarında daha da önemli, daha basit konular var belki ama e, genel olarak hepsini tek tek öğretiyorum. Sonra hepsini birleştireceğiz ve güzel bir karakter rigleyeceğiz. E, sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiler.